Beceri temelli soruların ilkiyle karşınızdayız arkadaşlar. Yukarıda verilen birim karelerle oluşturulmuş şekilde verilen kırmızı noktalardan iki farklı dörder nokta seçilip birleştirildiğinde oluşan şekillerin çevre uzunlukları eşit oluyormuş. Buna göre bu noktalar hangisidir diye sormuş. Şimdi burada noktaları tek tek denemeniz gerekiyor verilen değerlere göre. Şimdi mesela A K M L dörtgenine bakalım. Şurada A K M L dörtgeninde burası iki kök iki, burası iki kök iki, burası iki kök beş, iki kök beş. Yani gördüğünüz gibi ne geldi? dört kök iki artı dört kök beş geldi. Ve aynı zamanda şuna bakalım. E H G F. E H G F'den şurası doğrusal oldu. Dikkat ediyorsanız şöyle bir üçgen oldu. E, E H G doğrusal olduğu için zaten bir, iki, üç, dört kök iki bu uzunluk. Şurası kök beş kadar, burası da üç kök beş kadar geldi. Yani o da dört kök beş artı dört kök iki oldu. Dolayısıyla birbirine eşit olduğu için aradığımız cevap Ceyhan şıkkı olmalıdır arkadaşlar. İkinci soruya geçtik. Dörtgen şeklindeki bir zemine iki farklı cam, zemin kenarlara temas edecek biçimde aşağıdaki gibi üst üste yerleştirilmiş ve camların bir kısmı boyanmış. Camların kenarlara temas ettiği noktaları kenarları üç eşit parçaya bölmekte. Yani bunların her biri eşit, bunların her biri eşit, bunların her biri ve bunların da her biri eşit durumda. Şimdi yeşil boyalı olan on iki birim kareymiş ya da santimetre kare. Mavi boyalı olan on altı santimetre kare. Turuncu boyalı olan yirmi dört. Buna göre diyor ki pembe boyalı olan kaç santimetre karedir? Buna da diyelim ki B santimetre kare. Şurası ortak olduğu için burası A santimetre kare olsun. Şimdi arkadaşlar dörtgen için düşünürsek bir mavi A ve turuncuyu düşünelim. Bakın hep bire iki bire iki şeklinde bölmüş. Sonra yeşil, pembe ve A'yı düşünelim. O da bire iki bire iki şeklinde bölmüş. Yani ne taraftan bakarsak bakalım bu iki dörtgenin alanları eşit olmalı. Yani on altı A artı yirmi dört ki buradan kırk artı A yapar. Eşit olmalı. on iki artı A artı B olmak durumunda. Çünkü bölüm durumları eşit. O zaman A'lar gittiğinde B'yi yirmi sekiz santimetre kare olarak bulmalıyız. Geçelim üçüncü sorumuza. Şimdi üçüncü sorumuzda şekil birde verilen ön yüzü mavi, arka yüzü gri boyalı dörtgende A D dokuz birim, D C altı, C E dört ve A B on beş birim verilmiş. Onun dışında bakarsanız D C B açısı, D A B açısı ve C B A açısı birbirine eşit veriliyor. Hemen bakalım. D C B açısı neresi?
D C B açısı şu açı. O zaman bu açı aslında şuradaki açının kendisidir. Onun dışında D A B açısı yani şuradaki açı. Onun dışında bir de C B A açısı yani şuradaki açılar birbirine eşit. Şimdi buraya da kırmızı nokta koysak. Şimdi kırmızı ve siyahın toplamı şunun tamamını vereceği için o zaman burası da kırmızı olmalı. Gördüğünüz gibi. Şimdi bundan sonra dikkat ediyorsak ne var ne yok onu inceleyeceğiz. Şurada da yeşille gösteren burası yeşil nokta ise yeşil, siyah ve kırmızı. Gördüğünüz gibi yüz seksen ise burası da yeşil olmak durumunda. Şimdi bildiklerimizi yine yazalım. Burası altı birim. Burası dokuz birim. Burası dört birim. Onun dışında bizden C üssü B isteniyor. Buraya x, buraya on beş eksi x diyebiliriz. Şimdi mavi boyalı iki yer birbirine benzer oldu. Mavi boyalı buradan siyah altıya bakıyor. Diğerinde dörde bakıyor. Eşittir. Kırmızı dokuza bakıyor. Kırmızı x'e bakıyor. Biz buradan x'i altı birim olarak buluruz. Yani cevap Denizli şıkkı olmalıdır. Geçelim dördüncü soruya. Pembe, mavi, kırmızı renkli üç gönye ve sarı renkli dikdörtgen bir cetvel düz bir zemine aşağıdaki gibi yerleştirilmiş. Şimdi mavi, pembe ve kırmızı renkli gönyelerin hipotenüs uzunlukları verilmiş. Buna göre cetvelin uzunluğu nedir diyor. Şimdi bu soruya dikkat ederseniz arkadaşlar aslında şu sorunun aynısı. Sadece şekli biraz değiştirmişiz. Şöyle bir soru. Mavinin hipotenüsü yirmi dokuz, pembenin on dokuz, kırmızının on dört, buna da x diyelim. Hatırlarsak burada kural neydi? X kare artı on dokuzun karesi eşittir on dördün karesi artı yirmi dokuzun karesi. Şimdi x kare artı on dokuzun karesi üç yüz altmış bir, on dördün yüz doksan altı, yirmi dokuzun ne yapar? sekiz yüz kırk bir. Biz buradan x kareyi düzenlediğimizde altı yüz yetmiş altı olarak buluruz ki x yirmi altıdır. Ama yirmi altı olan unutmayın ki arkadaşlar buradan burası. Ve buraya kadar da bir on yedimiz vardı. Demek ki yirmi altı artı on yediden cetvel kırk üç santim uzunluğunda olmalıdır.